Başladım.
Yes, this should do.
Bu takım bakayım iki smoke ediyor mu? Merak ediyor. Smoke aldım.
Oha, çok heyecanlandım.
My eyes are down.
Görüyor musun bana?
4.
5'tir 5. Trust.
Cage triggered. They found my wire.
Lan fake yoruymuş.
Girdi, 83 vurdum.
Attım.
Bu taraf gel.
Cage triggered. Careful now.
Nice.
Down B.
Oğlum infoları unuttum ben.
Ya ne?
Aa, backside.
70 vurdum. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar, size sponsorumuzu tanıtmak için. VP'lerin fiyatları zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hepsi indirimde. Hızlı ve güvenilir bir şekilde VP almak istiyorsanız siz de hesap.com.tr'ye girip buradan hesabınıza gönül rahatlığı VP'nizi çekebilirsiniz. Ayrıca sadece Valorant için değil, PUBG, LoL gibi oyunlar için de güvenilir ve hızlı bir şekilde UC, RP çekebilirsiniz. Ayrıca buradan çekilişler kısmında buradaki her yayıncının çekilişine katılabilir, kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Aşağıya ilgili sitenin linkini bırakıyorum. İncelemek isterseniz link aşağıda sabit.
Trick shots.
Öldük.
Mit öldü.
Kaçıyor, geri kaçıyor. Orb aldı.
One enemy remaining.
Hadi Eren.
Oh my god.
<laughs>
Oynadı. 4 kişi buraya CTRL pick atıyoruz bir de.
Tamam.
Peki bırakıyor muyuz lan
Aa, CTRL'yi bırakmıyoruz aynen. Full CTRL.
Let us hunt.
Buradan böyle yapacağız.
Aynen.
<laughs> Böyle böyle devam.
Böyle mi?
Bak bak bak.
Devam devam, bozma bozma bozma.
Şey B'ye ok attı.
Aha mini geldi.
Helal.
Devam devam. Ben çok geride kaldım.
Buradan
Bir can bir can bir can.
Hayır.
Ama kalktı kalktı kalktı, otur.
Almak yok.
Hayır, C C C C devam.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, yazıya yazıya ya.
Tamam, arkaya
İkisi de orada.
One enemy remaining.
Herhalde bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum.
B'de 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 B'de.
Ne oluyor?
My camera is destroyed.
Alt tarafa da stop bir de.
İşte böyle bir dünyada görülmedi sonra.
Gekko flash atmıştı arkadan.
Aldım, aldım,
Nice shot, bravo.
Ananım aşağıdaymış.
Enemy remaining.
Helal.
Ya ben öldüm.
Ulti tuttu beni.
Geldiler.
Şurası 3 3.
Ay
kurduruyor. Tam bolun karşısında 3 kişi verdi.
İki de oradan açtı.
Ah, vuramadım. Tam dipte.
Ulti atacağım, ulti atacağım.
My ultimate's ready.
Biri main, biri sarı.
Sarıda.
Last player standing.
Oy.
B oynuyor.
Scoot what they. Dizzy's up top. Someone's there.
Bir vardı da.
Bir de B'de galiba.
İki Sage de burada, Gekko.
Wingman's planting.
Kuralım çıkalım, kuralım çıkalım.
Kolları yok.
Çok kötü plan, çıkmayın, çıkmayın.
Bence de çok kötü plan.
Çok iyi.
Thrash is ready.
Var, City var.
Wall açtım.
Çok iyi.
Öldü.
Sağ kutuda.
Öldü. Backside, backside. Arka olabilir.
Arka arka main.
Arka,
Arka arka.
Dinkle öldü.
Oy.
Nice takım.
Helal.
Berkay. Nice takım.
Bravo.
İçeri koç.
Ben şey
Nice.
Bir tane daha, bir tane daha sağ.
Last player standing.
Arka geldi. Tamam.
Flash'ımız flash çekmiyor. Bir şey der misin?
B'ye girdi.
Sarstım onu.
Bana koşacak.
Sarstım onları, sarstım.
Sarsa bak.
Oh!
Güzel.
Son öğren son.
Şey, nerede? Buradan buraya.
Büyük adam.
Öğren.
C biter bu oyun.
C kuruyor.
Kuruyor.
Spike planted.
Ultimiz var. Keşke ultimizi atalım. Bir ultisi birini alacak. Pişirecekler sonra muhtemelen.
Nereye atayım ultimi?
Phoenix geriden geliyor bu arada.
Ha, vuramıyorum ya. 105 close.
Arka geldi.
Kanka belki çok iyi iş gösterdik.
GG.
Olsun.
Flawless.
Güzel geri dönme denemesi.
Evet.
Elinize sağlık.
<laughs> Evet. Sendeki onun bir tiltlik. Evet.
Ay ya, tilt olmadım.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Sağlık.